Merhaba değerli izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Mevlana'nın şehri Konya'nın güzel ilçesi Beyşehir'den sesleniyoruz. Sanayi sitesindeyiz, Paşa Otocam'dayız. Aileden gelen bir mesleği devam ettiren genç girişimci kardeşimiz Atilla Han Bey yanımızda. Bakalım bize hizmetlerinden neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz Sinan abi. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Ee, ismim Atilla Andinç. Ee, Konyalıyız aslen. iki bin sekiz yılından buraya geldik. Babamız dükkanını açtı. Ee, iki bin sekiz yılından beri Beyşehir'e hizmet vermekteyiz.
Aileden gelen bir meslek.
Ta atalarımızdan gelen bir meslek.
Evet, babalar, şöyle dedeler, herkes bu iş.
Babalar, dedeler, büyük dedeler, amcalar, kuzenler, herkes bu işin içerisinde.
Güzel. Nasıl işlerimiz?
Vallahi hamdolsun, e, işlerimiz güzel. Günlük e, on on beş araç civarında sezona bağlı e, işlerimiz değişkenlik gösteriyor.
Yoğunluğa göre değişken. Kimseyi e, mağdur etmeden şöyle iş bittikçe diğer işi içeri alıyorsunuz, doğru mu?
Tabii tabii bizim çalışma prensibimiz e, günde on araba yapacağımıza beş araba yapalım, tertemiz yapalım.
Temiz olsun, düzgün olsun.
Evet.
Neler var? Hizmet başlıklarınızı bir söyleyin iş yerinizde.
Hizmet olarak e, otocam değişimi yapıyoruz, ayna değişimi yapıyoruz, cam filmi çekiyoruz, araç kaplama e, uygulaması yapıyoruz hizmet olarak.
Güzel. E, camdan bahsedelim öncelikle. Bu sıfır camlar nereden geliyor? Nerede, alırken neye dikkat ediyorsunuz?
E, camlar yurt dışından gelir. Bazı burada üç beş tane firmamız var. Türkiye geneli Şişe Cam, Uğurlu Glass.
Evet. Hı hı.
E, onlara gelir, oradan bize dağıtım gelir. O şekilde gelir camlar.
Marka modellerin hepsi var mı sizde?
Tabii tabii elimizde stok olarak tüm arabaların camı var.
Sigorta nasıl geçiyor sizde bu çalışmalarda?
E, sigorta, kasko, poliçeler gelir önce.
Hı hı.
Poliçelere bakarız. Anlaşmamız varsa eğer, genellikle çoğuyla olur.
Hı hı.
E, anlaşmamız olduğu dahilinde e, ücretsiz bir şekilde cam değişimi, cam montajı yaparız.
Kullandığınız sarf malzemeler var. Bir kısmı da burada zaten. Bunları nereden alıyorsunuz?
E, bunlar bizim Denizli'de fabrikamız var. Uğurlu Glass. Oradan gelir bize. E, cam filmleri ithal gelir yurt dışından.
Güzel.
Kore, Tayvan'dan gelir. Oradan gelir malzemelerimiz.
Ne garanti veriyorsunuz yaptığınız işlere? Kullanım da önemli tabii de.
Tabii tabii. E, cam değişimlerinde misal veriyorum su alma, rüzgar alma vesaire. Bunların hepsi işçilikten kaynaklı olur. Hepsi garantili. Cam filmlerinde de e, beş yıl garanti veririz müşterilerimize.
Güzel.
Çizilme, atma, kalkma konusunda e, öyle garantilerimiz var.
Bu cam filmlerinde artık bir ayar mı var? Hani mesela çok koyu isteyen mi oluyor? Çok açık, şeffaf isteyen mi oluyor?
Müşterimiz gelir, e, film istiyorum der. Nasıl olacağını sorarız. Ne amaçla kullanacağını, güneşi kesme mi, içi gözükmesin mi diyerek e, diyalogumuzu kurarız müşteriyle.
Evet. Evet.
Onun isteğine bağlı çalışırız. Koyu, açık, orta şeklinde.
Hı hı. Seçenekler var.
Tabii tabii seçenekler var.
Güzel. Hizmet verirken kırmızı çizgimiz nedir? Neye dikkat ederiz? Size aracını emanet edip gidiyor insanlar.
Kırmızı çizgimiz e, Aracın şimdi şöyle, müşterinin aracı değil de dükkana girdikten sonra kendi aracımız gibi davranırız.
Artık o sizin aracınız.
Tabii tabii. Temizliği, bakımı vesaire hani kendi arabamız gibi davranırız kesinlikle.
Güzel. Müşteri memnuniyetine dikkat ediyoruz.
Tabii tabii.
Peki genç girişimci birisiniz. Şimdi bu iş yerinizde ileriye dönük bir hedef var mı kafanızda?
İleriye dönük hedef var tabii ki. Ee, inşallah Allah nasip ederse dükkanımızın önünü kapatacağız. Ee, hacmi büyüteceğiz inşallah.
Hacmi biraz büyüteceğiz.
İş kategorilerimizi de başlıklarımızı da arttırmayı düşünüyoruz.
Hmm. Farklı şeyler ekleyeceksiniz.
Hı hı, evet.
İnşallah zamana yaydınız.
Tabii tabii. Ee, daha genciz nasılsa bir iki yıl içinde inşallah halledeceğiz.
<laughs> Evet. Peki hayırlısı olsun diyelim. Farklı il ve ilçelerden müşterileriniz var mı?
Evet, Seydişehir, Antalya, Manavgat civarından, e, evet yakın lokasyondan kesinlikle var.
Yakın lokasyon olarak.
Çünkü şu yüzden orijinal camları bulmak Türkiye'de biraz zor.
Hmm.
Ama bizim elimizde stok olduğu için e, internetten kesinlikle evet.
Rahat rahat cevap verebiliyorsunuz. Size internet üzerinden ulaşıyorlar herhalde.
Evet evet İns- e, Instagram sayfamızdan vesaire oradan ulaşıyorlar.
Evet. Sayfanızı söyleyin bir. E, sayfanızın adı nedir?
E, Instagram'da Paşa Otocam diye geçiyor.
Instagram hesabı.
Oradaki ilk sayfa bizim sayfamız.
Oradan ulaşabilirler.
Evet.
Peki keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden sürücülerimize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden tüm müşterilerimize buradan teşekkür ediyorum.
Evet. Peki biz de e, aracına değer ve önem veren herkesi iş yerinize davet ediyorum. E, yaptığınız işleri gelip bir görsünler.
Tabii tabii.
Sayfanızı ziyaret edip baksınlar. Güvenin adresi diyelim. Buraya bütün sürücülerimizi ben davet ediyorum.
Çay kahve içmeye herkesi bekliyoruz inşallah.
Aynen. Peki size, ekibinize ben başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum Sinan Bey.
Sağ olun.